Yeni bir çağ bu, başlangıca dön, mat birden başla. Mat 2'ye sıra gelir, hallet gel onu da. Çağdıl fun Abriç bugün omuz omuza. Geometri korkulu rüyasıdır öğrencinin. İşi gücü olmayan herkese benden prim. Gel, gel asimptotlara gel. Bilimi de elimi de öğretir Çağdıl. Matematik, geometri, üstad budur yardım. Telefon aç, ona soru sormalısın. Hoş geldiniz, eli boş gelmeyiniz. Türevini al, takılırsan akımına kapıl. Çağdıl fanımız, sorulara hazırız. Uğrumuz olsun jingle'ımız, bilgiyi ölçer biz gibi gençler. Çağdıl fana destek, omi ses ver. Akabine akım aktarır, akabilir kalem oynatır. Uğursuz olmaz uğurlu günler, fanımıza destek. Çağdıl'a kalemini verin, gelirken de iki soru alın öyle gelin.